Aydın'ın Kuşadası ilçesinde böbrek yetmezliği tanısıyla hayatı bir anda alt üst olan 22 yaşındaki genç, gönüllü donör olan babası Ali Kırlıoğlu'na bir böbreğin nakledilmesiyle sağlığına kavuştu. Aydın'ın Kuşadası ilçesindeki bir markette çalışan Emrullah Kırlıoğlu ilk kez 4 yıl önce karın ağrısı şikayetiyle Aydın'a bir hastaneye başvurdu. Emrullah burada yapılan muayene ve tetkiklerden sonra kendisine korkulacak bir şey yok denildiğini belirtirken gündeme annesi 39 yaşındaki Aynur Kırlıoğlu'nun sağlık sorunları geldi.
4 sene önce karın ağrısı nedeniyle Aydın'a gittik. Aydın'a gittikten sonra %1 böbreğinde sıkıntı olduğunu söylendi ve korkulacak bir şey yok dendi. Sonra ben askere gittim. Annem vefat etti derken bu raddeye geldik.
Kırlıoğlu nişanlısı Zeynep'le gelecek hayalleri kurarken annesini meme kanserinden kaybetti. Bu süreçte sevdiği kızla da sorunlar yaşayıp ayrılan Emrullah, geçen Mayıs ayında kusma, iştahsızlık, kilo kaybı şikayetleriyle tekrar Aydın Devlet Hastanesi'ne gitti. Emrullah'a kronik böbrek yetmezliği tanısı konuldu.
Böbrek nakli olmadan önce çok sıkıntılar yaşadık. Diyalize girdik. Bir ton şeyler yaşadık Allah'a şükür. Onları da atlattık. Üstesinden geldik. Naklimizi olduk. Sevdiğimiz kızı aldık. Allah'a şükür. Babam iyi, ben iyiyim. Allah'tan bir şey istemeyiz. Şükürler olsun Allah'ımıza.
Diyalize girmeye başlayan Emrullah, böbrek nakli kararı üzerine İzmir Kent Hastanesi'ne başvurdu. Yapılan tetkikler sonunda baba Ali Kırlıoğlu'nun verici olabileceği belirlendi.
Evet, ondan sonra ben zayıflamaya başladım. İşte kilo kaybı nedeniyle bayağı bir sıkıntılar yaşadım. Ve o kusma nedeniyle ben tekrardan hastaneye başvurdum.
Ne teşhis kondu?
Böbrek yetmezliği.
Tedavi için ne önerildi?
Tedavi için nakil olmak söylendi. Biz de babam bana böbreğini verdi ve nakil olduk.
Geçen 21 Temmuz'da operatör doktor Işık Özgü, operatör doktor Uğur Saraçoğlu ve doçent doktor Ebru Sevinç Oktan oluşan ekip tarafından gerçekleştirilen operasyonla baba Kırlıoğlu'ndan alınan bir böbrek oğlu Kırlıoğlu'na nakledildi.
Emrullah zaten çok genç ve çok böyle coşkulu bir hastamız. Hastalığını öğrendiğinde de bir aktif olarak çalışıyordu. Fakat tabii hastalığı onun için hayatını çok kötü etkiledi. Kaldı ki aile sürecini çok kötü etkiledi. Dolayısıyla bir an önce çözüm bulmaya çalıştılar. Babası sağlıklı bir kişi olduğu için hemen biz hızlıca babasından nakil yaptık.
Nakilden 3 gün önce evlenmek için eski nişanlısı Zeynep'le kaçan Emrullah Kırlıoğlu, nakilden 1,5 ay kadar sonra sokak düğünü yapıp dünya evine girerken yaşadıklarını bir bir anlattı.
Sevdiğim kızı kaçırdım Allah'ın izniyle. O da yanımda oldu. Babam böbreğini bana verdi. Hayata tutundum tekrardan. Bin kere razı olsun babamdan. Hep babam yanımda. Şükürler olsun. Şimdi babam da iyi, ben de iyiyim.
Benimle evlenir misinle başladı her şey. Önce canım oldun, sonra benim oldun.